Herkese merhaba, YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Scary Teacher üçte'nin yeni bölümünü oynuyorum. Hadi hemen başlayalım. Yeni bölümü Special Chapter'ların Super Sports Mania. Bunu oynayalım. Hemen çok merak ediyorum. Çünkü ben de ilk kez sizinle birlikte oynayacağım. Hemen başlasın. Evet, şimdi gülüyor Scary Teacher. Oo, bayağı iyi ok attı. <gasps> Çok iyi atıyor. Karpuzu kırdı kafasında. Uy, cevizi kırarım diyor. O da kaçıyor. Korkuyor. Şimdi hemen başlamak istiyorum. Yüz kere dedim bunu. Ama olsun. Gidelim. Nereye gideceğiz biliyor musunuz ilk önce? İlk önce sanırsam Bodrum'a gideceğiz. Ama buradaki Bodrum'u kastetmiyorum size.
I'm definitely the best chef in the world.
Sanırsam diyor ki ben dünyanın en iyi şefiyim. Yani bence, ama bilmiyorum. İçsek mi bunu? Yok. İhtiyacımız olunca içeriz. Şimdi hemen bu kısımdaki e, Bodrum'a gidiyorum acilen. Çünkü Scary Teacher her an geliyor gerçekten. Hep peşinizde dolanıyor. Şimdi bizim buraya da gelir. Üst kata çıktı. Keşke çıkmasaydı çünkü şimdi... Heh, bakın. Bu ne olduğunu bilmediğim şey. Ama alamıyorum. Elim gerekmiyor mu?
Wow, I'm really beautiful.
Dur. Bu ne ya? Bebek resmi. Scary Teacher'ın kişiliği. <laughs> Neyse. Hemen gidelim çünkü o da geliyor. O zaman havuza gidelim. Havuzun orada da işim var ama onu almam gerekmiyor muydu ya? O beni bir, biraz şaşırttı. Hemen bakın. Burada bir bez olacak. Evet, varmış zaten de. He, şuradaki ağaçtaki... Heh, geliyor. Gelmiyormuş, tamam. Şu ağaçtaki şeyi alacağım. Bakın ağacın arkasında bir şey görüyorsunuz. Bakın bu bir balta ağacı kesecekken. Ay ağaçta iz bırakmış. Neyse. Ya girdi mi? Niye giriyorsun şimdi Scary Teacher? Neyse. Bir dahaki bölümde kameramı açmayı düşünüyorum. Ay niye attım ben? Üf işte.
Şunu almak istiyorum sadece. Seni almak istiyorum. Niye gittin sen? Niye? Bir daha da gelmiyor. Düşürdüğüm yere bakın. Heh, aldım. Ne kadar şanslılık. İlk de şanssızlık, sonra şanslılık. Sonra şimdi hemen Bodrum'a ışınlanayım ben. Evet. Yani vallahi hiçbir yere gitmedim. Sadece Bodrum'un önüne geldim. Açalım kapıyı. Zıplaya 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 hoplaya gittik. Şimdi bakın olacak mı hala emin değilim. Bir şeyler ne yapacağım, bunu böyle mi yapayım? Hmm. Şimdi bunu aldık. Dur elimde bunu tutayım. Hemen gidiyorum. Nereye gideceğim? Alt kata gitmem gerekiyor. Yapacak bir şey yok aslında. Alt katta işim var. Şimdi ben nasıl alt kata ineceğim bilmiyorum. Skate için neyse olacağım yere gidiyor. Heh, gitti. Hemen gidelim. Heh, üste çıktı, yes. Sonra da üstte işim olacak ama olsun. Bunu buraya bırakıyorum. Üstüne de bunu koyuyorum. Koydum mu? Ya niye alamıyorum ben? Gelmiş olması gerekiyordu. Nereye gitti? Heh, aldım. Yes be. Aldım bunu. Hemen hızlıca küçük bir işim kaldı. Onu yapıp hemen gideceğim. Şuradaki şeyi almalıyım. Lanet. Ski. Evet, acı sosum da burada. Evet, alalım. Şimdi nerede olduysa oraya götür diyor. <clears throat> Geliyor. Kaç kaç kaç. Of. Altı in alta. Altı insene. Durun. Kapı çalma hilesi.
There goes that stupid bell again.
Hadi git. Bu kadın ilerlemeyi bilmiyor mu?
Ya neyse, o gitsin, ben videoyu açayım. Arkadaşlar şu an kaçtım ondan. Beni yakalıyordu, ben de hemen buraya geldim. Hemen yerine koyalım bunu. Kapatalım kapağını. Kilidi, kilit yok. Yerdeki kilidi alıp takıyor muyuz buraya? Kilidi de yerine koyacağız. Bilmiyorum ki. Neyse. Kilit bana kaldı. İnşallah gerçekte de bana kalmış olmasın. Gideceğim hemen yerine koyacağım ben bu kilidi. Hızlı, hayır gitme. Lütfen gitme. Yavaş git. Git ya. Gitme, dur gitme. Hii, buraya geliyor. Hii. Buraya geliyor, hızlı hızlı. Hmm, zaten enerjim azaldı. Heh, şurada bir enerji çiçeği var. Hemen alayım onu. Hemen gideceğim, koyacağım yerine. Bakalım koymak yerine. Heh. Bakın dedim size koymam gerekiyordur diye. Yuhu, kazandık. Bence olmuştur yani artık. Bence. Hadi oturalım şurada. Keyfini çıkartalım. Gene Scary Teacher'a kötülükler yaptık. <laughs> Yaramazlık. Niye buraya geliyor? Ha, anahtarı alıp gidecek sanırsam. Şeyi almayı unuttum. Ha, almak gerekmiyor. Koydu. <laughs> Yes. Ne kadar komik oldu ya. Kazandık. Gene böyle. Dıt dıt. Ben de burada dans ediyorum. Tamam neyse. Dıt. O sesi az önce ben yaptım, anlayanlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. E, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.